Milyonlarca emeklinin gözü Kurban Bayramı ikramiyesinde. Kurban Bayramı emekli ikramiyeleri artacak mı? İşte detaylar. Kurban Bayramı'na sayılı günler kala, milyonlarca emekli gözlerini bayram ikramiyelerine çevirdi. Kurban Bayramı sebebiyle dağıtılacak olan bayram ikramiyelerinin tutarı belli oldu. S K K, Bağkur ve memur emeklileri için dağıtılacak Kurban Bayramı ikramiyelerinin ne zaman dağıtılacağı en çok merak edilen konuların başında yer aldı. Kurban Bayramı ikramiyesi ile ilgili tüm ayrıntıları sizler için derledik. Kurban Bayramı'nın yaklaşması ile birlikte tüm emekliler bayram ikramiyelerine gözlerini çevirdi. Masrafların normal günlerden daha fazla olduğu bayram günlerinde dağıtılan bu bayram ikramiyeleri emekliler için oldukça önemli bir yere sahip. Geçtiğimiz yıllardan beri dağıtılan bayram ikramiyeleri her dini bayramdan önce tüm emeklilere dağıtılıyor. Yılda iki kere dağıtılan bayram ikramiyeleri Kurban Bayramı ve Ramazan Bayramı öncesinde dağıtılıyor. Senede iki kez dağıtılan bu bayram ikramiyeleri ile bayram havasını evlere taşırken, bayram alışverişleri ve bayramlık alışverişleri harcamalarına bir destek sağlanmış oluyor. Dağıtılan bu bayram ikramiyeleri Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur ve memur emeklilerine dağıtılıyor. Kurban Bayramı ne zaman? Günlük hayatımızda kullandığımız takvim, dünyanın güneş çevresinde bir tam turunu bir yıl olarak kabul eden miladi takvimdir. Ancak dini bayramları kutlarken hicri takvimden yardım almaktayız. Hicri takvimde güneş değil de ayın hareketleri esas alınmaktadır. Miladi takvim ile hicri takvim, bir tam yılı farklı olarak kabul etmektedir. Çünkü miladi takvim güneşe, hicri takvim ise aya göre hesaplanmaktadır. Dolayısıyla aralarında on bir günlük bir fark meydana gelmektedir. Dolayısıyla bu on bir günlük fark, dini bayramların her yıl on bir gün önce kutlanmasına sebep olmaktadır. Bu sene Kurban Bayramı Temmuz ayına denk geliyor. Kurban Bayramı'nın ilk günü dokuz Temmuz iki bin yirmi iki Cumartesi günü olur iken, Kurban Bayramı'nın son günü on iki Temmuz iki bin yirmi iki Salı günü olacak. Kurban Bayramı, Ramazan Bayramı'ndan bir gün fazla olmak üzere dört gün kutlanıyor. Bayram ikramiyeleri belli oldu. Kurban Bayramı'na sayılı günler kalmışken, emekliler ikramiyeler hakkında yapılacak açıklamalara kulak kabartmış durumdalar. Bundan önceki Ramazan Bayramı ikramiyeleri, bayram gelmeden birkaç gün önce emeklilerin hesaplarına geçmişti.
Bu sene ikinci kez dağıtılacak olan bayram ikramiyelerinin de yine bayramdan birkaç gün önce yatırılması bekleniyor. Emekli ikramiyelerinin iki bin yirmi iki senesi içinde iki bin iki yüz Türk Lirası olarak dağıtılacağı açıklanmıştı. Ramazan Bayramı için bin yüz Türk Lirası emekli ikramiyesi dağıtılmıştı. Kurban Bayramı için de Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur ve memur emeklileri için bin yüz Türk Lirası bayramdan birkaç gün önce hesaplarına yatırılacak. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.